İşte Yıldız Onurlandırma ve Ödüllendirme Törenimize hoş geldiniz.
Sizlerden aldığımız e, güzel e, sonuçlarla aslında şirketlerimize değer katıyoruz. E, Birçok kişi e, maliyetsel anlamda bize çok değer kattı. Aynı zamanda e, yapılan terfilerle de e, şirketimize yine değer katan sonuçlar var.
Ne yaparsanız yapın, aşkla, sevgiyle yapın.
E, ayrıyetten de eşim de bir çiçek yollamış. Kendisi de çok incedir. Ona da teşekkür ediyorum.
Ben hayatta iki şeye çok inanırım. Ee, bir, hiçbir başarı tek başına olmaz. Bu bir ekip işidir. Ee, aslında biz orada sizin adınıza bu e, ödülü almış olduk. Ee, o yüzden aslında bu başarı sizin. Ee, ben hepinize e, desteklerinizden dolayı, şirkete verdiğiniz özverili çalışmalardan dolayı teşekkür ederim.
Gerçekten sizlerle gurur duymamak işte yani inanılmaz çok mutluyum. Şu anda çok heyecanlandım. Ee, sizleri çok seviyorum. Bu şirketlerin temelinde sizler yatıyorsunuz. Benim en büyük ailem sizlersiniz.